Şurada.
Nerede?
Oturduğun yerde.
Hemen oturdum. Hadi yap. Nasıl?
Anne şu yerde.
Hem gideceğim orada yap. Hemen.
Orada da böyle yap.
Anlaştık. Oo, bir de altımda. Beni devirirsin be.
Eda abla bu havuzun ötesine geçtiler yani.
<laughs> Yanlış mı yaptın?
Ay, yanlış yaptım.
<laughs> Tabii canım, bizimki başka bir şey olmaya başladı artık. Hop.
Desat ne yapıyor ben? Ne yapıyor mu?
Sen de mi yapacaksın?
Yok.
Hadi git git git. Kay kay kay.
Ben, benim de canım çekti anne. Çıkarsana üstüne.
<laughs> Abimizin de canı çekmiş. Evet, abimiz de suya girip gelecek. Bakalım.
Bak böyle yap. Yapma öyle sen şu an. Alıştın suya.
<laughs> Koş. Vücudunu ıslatmazsan olmaz. Vücudunu ıslatman lazım. Hmm.
Yatak suyu.
Koş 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 koş.
Dur bekle.
Koş koş koş.
Nafa.
Ama kafana dikkat et.
Şimdi düşmeyin bari.
Bu tarafa doğru kay. Oraya değil, oraya değil.
Çek elini.
<laughs>
Dur bir dakika, bekle gideceğim.
Nafas sen yavaş. Ben çıkmıyorum değil mi?
Bu tarafa geçtim.
Ayağım.
Hadi nefes, koş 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 koş. Evet hadi. Hoppa.
Bravo Nafas, bravo.
Hoppa hadi. Hadi.
Ben burada da havuzda kalacağım anne. Burada.
<laughs> Hadi. Woo, sana nefes koş.
Şey, aslında penguen olmaya git.
Hadi.
Su yapacağım. Su yapacağım.
Woo. <laughs> Hadi.
Ben kayınca diyeceğim.
Woo.